Söyleyebiliriz. X eksi üç ile bölümünden kalan beş olduğuna göre şu kısmı sıfıra eşitlediğimiz zaman x eksi üç eşittir sıfır dersek x sayısı üç çıkar. Biz px polinomunda x yerine üç yazdığımız zaman üç yazdığımız zaman px polinomunda p üçü buluruz. Bu x eksi üç ile bölümünden kalanı veriyor ki o da beşmiş. P üç beş olacak. sıfıra eşitlediğimiz zaman üç bulmuştuk. Polinomda yerine yazınca kalanı buluyoruz. Şimdi bunu bulduk. Bizim şu an aradığımız şey p kare x polinomunun, ki bu aslında şudur. Px polinomunun karesidir. Biz şu polinomun x eksi üç ile bölümünden kalanı arıyoruz. Eğer x eksi üç ile bölümünden kalanı arıyorsak şunu yapmalıyız. X eksi üçü sıfıra eşitlemeliyiz. üçü atarız karşıya. X eşittir üç çıkar. Biz şurada x yerine üç yazarsak kalanı bulmuş oluruz. Şurada x yerine üç yazdığımız zaman kalanı bulmuş oluyoruz. Yazıyorum. P kare üç. Başka bir deyişle P üçün karesi. Kalanımız bu olacak. Biz P üçü az önce beş olarak hesaplamıştık. Şurası beşti. beşin karesi de yirmi beş olur. Yani şu polinomun x eksi üç ile bölümünden kalan yirmi beş olur.